Oyna. Oyna Night. Poyraz'la daha çok oynuyor. Bununla oynamıyorsun. Mamasını buldu. Bol geldi bunun. <laughs> Yapma Barut. Gel, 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 gel. Dışarı çıkacağım zannediyor. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hava sıcak aslında, bıraksam iyi olur da kurtlardan korkuyorum. Barut'u da bırakayım. Yemeğini filan da yediler, beraber oynasınlar. Dur, dur oğlum. Bahçenin içerisinde. Dur oğlum dur, kımıldama dur. Dur, dur, dur ulan. Heh. Oyna. Oyna Night. Bırak, onu bırak, onu bırak, onu bırak. Onu bırak. Serseri. Bunu götüreceğim dışarıya şimdi, dökeceğim. Hadi Barut, çok az kalmış. Tamamıyla düzelmek üzere ayağı. Gel, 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 gel. Bak. Ne yapıyorsun sen? Suya yatmış tavuğa saldıracak. Serseri. Barut gel. Gel oğlum, gel, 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 gel.
Sen Poyraz'la daha çok oynuyorsun. Bununla oynamıyorsun. O mu oynamıyor? Oraya gitmek yok. Hayır, hayır, hayır. Var. Yok oğlum yok, içeri gitme. Gitme içeri. Kedilerin mamasını buldu. Uyanık. Dışarı çık. Bak o da girecekti. Bu girdi diye. Gel oğlum gel gel. Barut. Sen değil. Sen gelme. Hayır hayır hayır. Hayır. Dur onu da çıkartayım. Bu kıskandı. Çık dışarı. Dışarı çık. Çık. Dışarı. Dışarı çık. Uçun. Şunu atayım geleyim. Biraz sonra Poyraz'ı da bırakacağım. Tabi. Gümüşü içeriye koyacağım. Gümüşü içeriye koyacağım. Poyraz'ı bırakacağım. Beraber bir geçsin dolaşsın oynasınlar. Belli tasma aldım. Onu da takacağım şimdi. Tasma çok sıkıyor arkadaşlar. Biraz gevşek bıraktığım zaman da sıyrılıp çıkıyor. Korkuyorum gece telin altını oyar çıkar. Kurtlara yem olur diye. Biraz hareketli bu, yapar mı yapar. Telin altını oyar. O yüzden belli tasma aldım. Şu boynundakini çıkartıp onu takacağım. İnşallah çabuk alışır. Isırıp kopartmaya çalışmaz. Gel, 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 gel. Gel. Gel Barut gel. Gel oğlum gel, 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 gel.
Gel, <laughs> gel Barut gel. Barut çok sakin böyle. Fazla oynadı mı sinirleniyor. Bak sakat ayağı gitti oraya ta. Poyraz da tam tersi. Aşırı hareketli. Bir türlü anlaşamıyorlar. Gel oğlum seni yukarıya koyayım. Gel. Yapacak bir şey yok. Beraber oynarsanız kavga çıkacak %100. Öyle hiç mi değilse bir şans var. Gel gel gel. Oraya değil, oraya değil. Gel oğlum gel. Barut. Barut gel. Tasma bol geldi arkadaşlar. Belli tasma. Barut'u bağladım. Tasmayı takarken belliyi. Poyraz'a dokununca hırlamaya başlıyor. Kıskanıyor. O yüzden bağladım tasmayı. Yaptım ama tasma bol geldi bunun. Büyümesi lazım ki otursun. Bundan da sıyrılır çıkar. 2 ay daha belliyi takamayacağız. Dur oğlum şunu çıkar. Belliyi de takamadık. Bıraktım gitti. Poyraz. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Barut. Barut'u da bırakayım. İnşallah kavga çıkmaz. Dışarı çık. Poyraz. Çık dışarı. Poyraz. Serseri.
Onu bırakayım, ben de zinciri elime alayım. O çok oynuyor şimdi, Barut yine sinirlenecek. <laughs> Alışacaksınız ama başka yolu yok. Dur. Barut dur oğlum dur. Ya bu da enerjisini atsın, öyle mi bıraksın? Çok oynuyor. Bu kadar çok oynadığı zaman ayağında da hafiften ağrı var. Sinirlenir. Biraz enerjisini atsın, koştursun Poyraz da ondan sonra bırakayım Barut. Fazla oynamasın. Yapma. Oho, bunlar şimdi. Yapma oğlum, onunla fazla oynama. <laughs> Poyro gel gel gel. Ne oldu ne oldu deli? O seni döver oğlum bak, o çok enerjik, güçlü. Öyle bakma. Gel Poyraz. Poyraz oraya gitme, dışarı çık. Heh. Ben biraz koşuyor kendini, ondan sonra bırakayım. Bak. Barut.
Ya ben sana söyledim o çok güçlü diye. <laughs> Ama iyi ki güçlü. Yoksa Barut bunu altına alırsa öldürür. Bırakmıyor kavga edince. Çok iyi olmuş, dengelenmiş. Poyraz'ın onu yenmesi daha iyi. Gel, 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 gel. Tamam, seni de bıraktım. Bakma öyle. Seni de bıraktım. Git oyna haydi. Haydi. Oğlum o zincir. Gel, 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 gel. Barut. Evet oğlum. Gel. Hayır, çıksana. Çık. Orada kedinin maması var, onun için kavga ederler. Yapma. Onunla uğraşma fazla. Çok sert. Barut da canı istediği zaman oynuyor. İstemediği zaman saldırıyor. Ayağı tam düzelmemiş. Çabuk düşüyor. Gel oğlum. Gel, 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 gel.
Yapma Barut. Barut gerçeği çevirecek. Yapma oğlum, yapma. Barut. Yapma. Vallahi ben zinciri ayarlayayım elimde de. Kavga etmeseler de her gün böyle bırakırdım. Daha güzel gelişirlerdi arkadaşlar. Yordu Barut'u. Poyo. Gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, gel. Ulan Poyraz sen geliyorsun. Aferin lan, sen geliyorsun. Sen çağırdım geliyorsun sen. Akıllı Poyraz. Akıllı Poyraz. Akıllı Poyraz. Akıllı Poyraz. Akıllı Poyraz. Zinciri bırakıyorum. Herhalde daha kavga etmezler.
Barut o kadar şey yapmadı. Ben hemen kavga edeceğini düşünüyordum. Yok. En son Poyraz onu dövmüştü. Demek ki liderliği almış. Olabilir, bilmiyorum, bakalım. Kavga etmesinler de yeter ki. İnşallah Poyraz alır liderliği. Barut alırsa korkuyorum. <laughs> Kendini kabartmış gelmiş. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Buyurun. Biraz sonra ikisini de bağlayacağım. İşlerimi yapacağım arkadaşlar. Niyeyse ot köklerini bulup yiyorlar. Böyle soğan gibi şeyler var. Onları yiyorlar. Ebe gümecini yiyorlar. Rasti ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen ne bağırıyorsun? Sen benim peşime mi geldin? Hı? Hı?
<laughs> Gel, gel. Gel. Pis, pis. Poyraz. Gitme, gitme, gitme. Gel, gel, gel. Gel, gel. Barut, gel, gel. Gel Barut gel. Bir kere de çağırınca gel be oğlum gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel Barut gel. Ben bunları bağlayayım arkadaşlar. İşlerim var. İşlerimle uğraşacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Şeyi bırakayım. Tamam oğlum, birazdan bırakıyorum seni. Hello. Bırakayım oynasın. Dur sen gelme. Şimdi gelme. Hayır hayır şimdi değil. Şimdi değil. Önce Barut'u bağlayayım. Gel dışarı çık. Çık dışarı. Dışarı çık. Gel. Gel oğlum.
Dur, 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 dur. Heh. Gel oğlum, seni bağlayayım. Gel. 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 Gel Poyraz gel. Gel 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 buraya. Kaçma. Gel. Gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel bakayım kaçak. Gel. Yok öyle. Gel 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 gel. Poyraz gel.